Kız Suzan, Hadi hazırlan, bit pazarına nur yağdı. Müşteriye çıkacaksın. Çıtır bir prens seni bekliyor. Yeni bir eğlence modeli mi vurdun kendine? Maytap mı geçiyorsun sen benimle? Kız ne maytabı? Suzan Suzan diye tutturdu müşteri. Hadi hazırlan diyorum. Allah aşkına Şerif, elim yüzüm gözüm bu halde müşteriye mi çıkacağım? Lan bir kutu fonda dene bakar. Kapatırsın çürüğünü çarığını. Suzan Suzan diye adınla sanınla istedi herif diyorum ya. Gençten bir adam. Taş taş. Hem derdi neymiş bir öğren bakalım. Hadi lan. Geç bakalım dalgın. Yine geldi herhalde yetmiş beşlik Kızlar çıkmayınca bana yoldurtacak. Ben seni burnunda fitil fitil getirmez miyim? Aysel kız fondöteni bana vereceğim mi ha? Orada sahneye çıkıyor diye biliyor işte. E bildiğim bir bar yani orası şöyle bir bakınca. Çağırırlar Suzi'yi, oturtup konuşurlar en fazla. Ama aptal mı bu adam etrafa bakıp anlamaz mı neler döndüğünü? Ay rezil olduk ya. Ah. karmak için geldim buraya. Ay seni tatlı şey. Kim bilir neler düşünecek aklımda. Maan ne düşünürse düşünsün. Beni niye kasıyor bu kadar? Bana ne? Biz buyuz işte. bu anlamaz ya. Barış da Suzi de şarkıcı. Ah. Ya ulan arkadaş bir haybeden Gülizar'a söz verdim yani Suzan'a su şerefin elinden kurtaracağım diye. Ya sen dön bir kendi haline baksana Fetta. Bak tek başına helaya gidemeyen adam gidecek mafyanın elinden adam kaldıracak. Abi ben mahalleden çocukları toplasam, gitsem bassam bari. Ne <laughs> saçma sapan konuşma Serhat ya. Ne oğlum bu mahalle çete savaşına mı gidiyorsunuz? Şerif sana böyle dese arkana bakıp kaçacaksın oğlum biliyorum ben. Ya şimdi o kadar değil de. Ne kadar? De bana. O kadar değil de Serhat ne kadar? He? Ben Gülizar'ın yüzüne nasıl bakacağım oğlum onu düşünüyorum. Böyle fare gibi sıkıştık kaldım. Tam hadi getirip yapalım şu pansumanı tamam hadi. Of of. Aa <laughs> aman daha yeni ısınmıştık ayol acele anne. Biz daha ısıtırız ortalığı ben daha çok geleceğim. Suzan <laughs> Hanımcığım. <laughs> Görüşürüz. Görüşürüz. İyi geceler prensim yine bekliyoruz. Sapık çok anacım, Bu da böylesi demek. Türlü türlü ihtiyaç var. Bak şunun arkasından. Ne oldu? Ne oldu? Söylesene. Gördün mü? Söylesene. Ne? E şu Tamam çıkalım anlatacağım şey。sana her şeyi. Kim lan? Tanıyan var mı? Ters bir şey var mı? Yok abi. E? Suzan Hanım gördüm. Yalnız çok sıkı gözetim altındayım. İyi görünüyor muydu? Nasıldı çizim? İyi miydi? İyiydi iyiydi. Yani iyi görünüyordu. Şimdi kapanmasına yakın barın arka sokağına çıkacak. Biz de onu oradan alacağız. Yani plan bu. Yok yok iyi değildi. Anladım ben. Bak bir şey yapmışlarsa söyle. Bak yalan söyleme bana. Ben birkaç saat sonra göreceğim zaten onu. Gülizar iyiydi. Görünürde bir kırığı çıkığı herhangi bir şeyi yoktu. Yani ufak tefek morluklar vardı yüzünde. Ama onu da makyajla kapatmış Dönmüş. ama iyiydi. Dönmüş mü pislikler ya? Yuh be olan, yok be! Gülizar! Ne? Biraz sakin olur musun? Bak zor bir gece bizi bekliyor. Bana böyle mi yardımcı olacaksın? Ya ben nasıl sakin olayım ya? O benim canım ciğerim be. Ben nasıl sakin olayım ya? Tamam anlıyorum seni. Ama halledeceğiz. Tamam şimdi tenha bir yere gidelim. Sen bu barın arka çıkışı nerede biliyor musun? Ha evet biliyorum. Tamam. Halledeceğiz bana güven. Geç bakalım kül kedisi. Kimmiş? Neymiş? Ne istiyormuş bu olay? şey ya, benim eski bir müşterim vardı. Onun akrabasıymış Adana'da. E, gidince bir uğra, hatırını sor falan demişler. Hı, hmm. Yani motoru açmak lazımsa eski müşterin sana güvenmiş tabii. Peki ben bu hatırlı eski müşteriyi tanıyor muyum? Şey ya, hatırlarsa hani bir Said Ağa vardı. Ha, bildin mi? Kocaman bir çiftliği vardı. Hayvanat bahçesi gibi. Flamingo bile almıştı da iki ayda hayvanlar telef olmuştu hani. Hatırla. Yok ben hatırlamadım. Ya git. Senin hatıratını dinleyecek halim yok. Dön tuvaletlerinin başında kül kedisi. Hemen gittim ben ya. <laughs>